Evet sevgili misafirler, Ege'nin çizimden herkese merhabalar. Tekhan Gayrimenkul Adem Konç abimiz ve ben Ömer Faruk Sağlam Info Dutch Company olarak yine sizin için hizmete sınır tanımadan her gün günde 10 tane video çekimiyle devam ediyoruz. Seçin seçin beğenin efendim. Neredeyiz? Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Muhteşem bir havuzu, lokasyonu olan, harika balkonları bulunan bir site demeyeyim de bir apartman diyeyim sevgili misafirler. Site demeye bin şahit. Çünkü yani bazı misafirlerimiz site istemiyor, apartman istiyor. Biz şu anda bir apartman çekiyoruz, havuzlu bir apartman çekiyoruz. Ama içerisinde kendine özgü otoparkı var, kamelyası var, bahçe alanları var. Her şeyi var. Çocuk havuzu var, büyük yetişkin havuzu var. Otomatik panjurlu, 5 yıl garantisi olan ince işçiliklerle yapılmış harika bir daire görmeye geldik. 1+1, 2+1 ve 3+1 dubleks daire imkanlarımız var. Siz dilerseniz hangisini isterseniz biz size gayrimenkulde yardımcı oluyoruz efendim. Şimdi ne yapalım? Vakit kaybetmeyelim. Sizin vaktinizi çalmayalım. Dairemizin içeriye geçelim. Evet sevgili misafirler, şu anda asansörümüzden çıktık. Dairemizden içeriye geçiyoruz. Evet, güzel bir giriş, bembeyaz böyle gelinlikler gibi bizi karşılıyor. Koridorumuzda bir akıllı diyafonumuz var. Apartman girişimizde sizin için gelen misafirler buradan görebiliyorsunuz. Bu sefer salon ve mutfaktan başlamayı düşünüyorum. Evet sevgili misafirler, burada küçük de bir alan ayrılmış. Dilerseniz ekmeklik falan buraya da koyabilirsiniz. Hemen bu tarafa geldiğimde buzdolabını koyabileceğimiz bir alan mevcut. Bu tarafta neyimiz var? Fırınımızı, üstte aspiratörümüzü, set üstü ocağımızı koyabileceğimiz, bulaşık makinemizi koyabileceğimiz bir alan tasarlanmış. Beyaz tondan oldukça fazla kullanılan bir mutfak bize kendini çok geniş ve kullanışlı gösteriyor. Alın yapısı da beyaz, çok hoş bir mutfak. Aynı zamanda Adem abi bunların hepsinde açılı kapalılarda süspansiyon mevcut. Gördüğün gibi. Evet sevgili misafirler, salonumuza döndüğümüzde bir TV ve internet çıkışı hemen sağ tarafında verilmiş. Buraya bir TV ünitesi alıyorsunuz. Hemen karşı tarafa geldiğinizde klima çıkışının altına buraya L şeklinde çok güzel bir ne yapabiliriz? Koltuk takımı koyabiliriz. Evet, devam edelim. Harika bir balkon sevgili misafirler. Çok güzel bir balkon. Gördüğünüz gibi bütün ara ana öğünlerini burada tüketebilirsiniz. Hemen sevgili misafir, ön tarafa baktığımda ara kattayım. Birinci kattayım. Komple havuz manzaram, doğa manzaram, bahçe manzaram hepsi ayaklarının önünde. Burası kuzey ve batı cepheli bir daire. Yazın oldukça serin, sizi burada ferah tutar bir konuma getirilmiş bir dairemiz diyorum. Yandaki komşumun da balkon aralığım oldukça geniş olduğu için ve önümde de kimse olmadığı için sizin burada mahremiyetiniz korunuyor. Burada masaya attığınız çayınız, kahveniz, gerçek yemeklerinizi yiyebileceğiniz bir genişlikte. Klima çıkışlarımızı komple buraya verilmiş.
Şimdi çok değerli misafirlerimiz var. Bize soruyorlar, Ömerciğim tanıtıyorsun ama balkonda yemek yiyebilir miyim diye. Tabii ki efendim, biz onları dile getiriyoruz. Evet, devam edelim. Sol tarafta geniş bir yatak odam var ama gerçekten geniş bir yatak odam var. 2+1 daireye göre. Sevgili misafirler, burada çift kişilik yatağımı alıyorum. Sola ve sağ komodin alabilirim. Hemen sağ tarafta geniş bilerek bırakılmış 3-4 kapaklık bir gardırop imkanı. Hemen yatağın başında yine bir klima çıkışım var. Karşı tarafa geldiğimde ise buraya bir şifon yer. Aynı zamanda sol tarafta da TV alabilirsiniz. TV çıkışınız mevcut. Sevgili misafirler, bütün odalarımız salon, mutfak aynı cepheye bakıyor. Onu tekrar etmeme gerek yok. Evet, devam ediyoruz. Burada da yine çift kişilik bir yatak koyabileceğimiz bir odamız var. Sevgili misafirler, buraya alıyoruz yatağımızı, yine başlarda komodinlerimizi alabiliriz. Size burası rahatsız eder, 2-3 kapaklı raylı bir gardırop koymak isteyebilirsiniz. Dilerseniz burası rahatsız ederse direkt klimanın altında buraya 2-3 kapaklı bir gardırop imkanı sunulmuş. Sevgili misafirler, geniş odalar 25 metrekare gerçekten kullanımlı olan bir odamız. Devam ediyoruz. Burada bizim bir banyo alanımız var sevgili misafirler. Gördüğünüz gibi iç seramiği oldukça hoş görünüyor. Küçük küçük çizgiler mevcut. Hemen burada el yıkama lavabomuz var. Altta üstte depolama alanımız, yine üstte aynamız mevcut. Onun arkası depolama alanı. Gömme rezervuar, WC, çamaşır makinesine, kurutma makinesi, termosifonu koyabileceğiniz bir alan var. Hemen burada ise bir duşakabinimiz mevcut. Şampuanına kadar mevcut efendim. Gördüğünüz gibi zengin duş başlıklı otel grup kullanılmış. Hemen bu arkada yine vana giriş çıkışımız ve petek koyabileceğiniz, havlunuzu asabileceğiniz bir alan var. Geniş de bir banyo kullanım alanı. Sevgili misafirler, 2+1 85 metrekare kullanım alanı olan kuzey ve batı cepheli tam yazlık arayan misafirlerimiz için birebir. Yaz kışta oturabilirsiniz. Altta ve üstte daire olduğu için gayet sıcak görünüyor. Bu muhteşem ince işçiliklerle yapılmış, kaliteli malzeme kullanılmış daire istiyorsanız ve aynı zamanda burası plajı 500 metre mesafede sevgili misafirler. Onu söyleyeyim. Çamlık Mahallesi'nde Esentepe Camii'nin hemen sağ tarafındayız. Havuz site içerisinde güzel bir daire. Buna sahip olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın.